Evet arkadaşlar, güzel bir Safranbolu gününden hepinize merhabalar. Bugün Mayıs ayının dördü. Bugün Kadir abiyle beraber Safranbolu Cemal Caymaz mahallemizdeyiz. Arkadaşlar bugün e, mevsimi olmayan aşı, dört mevsim yapılabilen tek aşı e, diye bahsettiğimiz yongalı göz aşısını size anlatacağım. Hem uygulayacağım hem anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yongalı göz aşısını e, Şubat ayından itibaren, Şubat'ın başından itibaren, yani mevsimin sıcak geçtiği yerlerde Şubat ayının başından itibaren Haziran ayına kadar ve Haziran, Haziran ayından da e, Ekim-Kasım ayının sonuna kadar e, yapılabilen güzel bir aşı çeşidi. Neredeyse bütün meyve ağaçlarında e, tercih edilebilecek, yani yapılabilecek bir aşı. Eğer bunu erken dönemde yapacaksınız arkadaşlar, yani Şubat'la Haziran arası yapacaksanız böyle bu şekilde muhafazalı kalemlerden, saklanmış kalemlerden e, elde ettiğiniz gözlerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle. Bakın burada gözlerimiz var arkadaşlar. Şurada. Şurada gizli gözler var. Bakın şurada neredeyse patladı patlayacak. Bu kalemi e, Halil İbrahim Hocam göndermişti. Daha önce de aşı yaptım bu kalemlerden. E, Kahramanmaraş'ın Abbas Ağa inciriymiş. Çok güzel sarı bir incir. E, o inciri burada inşallah e, ben çoğaltacağım. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bu aşıyı erken dönemde yapacaksanız, yani Şubat ayından Haziran ayına kadar veya Temmuz ayına kadar yapacaksanız bu aşıyı daha önce muhafaza edilmiş kalemlerden yapabilirsiniz. Haziran ayından sonra yapacaksanız da e, yani bu senenin sürgünlerinden, en son senenin sürgünden yap, sürgünlerinden yapabilirsiniz. Bakın şurada sürgünlerimiz geliyor. Bakın patlamış. E, bu sürgünler yaklaşık iki üç ay sonra e, yani şu baş parmak kalınlığına, e, şu serçe parmak kalınlığına veya işaret parmak kalınlığına gelebilir. Haziran ayından sonra da arkadaşlar e, yani bu yeni sürgünlerden, ağacın üzerindeki en son senenin sürgün dediğimiz, yani yeni sürgünlerden bu aşıyı yapabilirsiniz. Yani iki dönemde iki döneme ayırıyoruz bu aşıyı biz. Erken dönem, geç dönem. Erken dönemde ya bu şekilde saklanmış muhafazalı kalemlerden, e, geç dönemde de yani yaz yazın ortasından itibaren yapacaksanız da e, en son senenin sürgünlerinden, yani bu senenin sürgünlerinden sürgün gözü çıkarıp arkadaşlar bu aşıyı e, yapabilirsiniz. Ha, dediğim gibi bu aşıyı neredeyse bütün ağaçlarda rahatlıkla uygulayabilirsiniz.
Hemen şöyle bir uygulama göstereyim size. Bakın burada ben bunu e, geçen sene Ekim-Kasım ayında yaptım muhtemelen. Bakın yapışmış göz ama üzerini kesmediğimiz için, bakın dalın üzerini kesmediğimiz için arkadaşlar göz buradan hafif uyanmış, patlamaya çalışıyor. Şimdi aşıdan sonra yaklaşık şöyle dört beş parmak üstünden keseceğiz bu. Ee, yani ve bu göz buradan patlayacak. Yaklaş Kadir abi. Bak. Bakın orada göz neredeyse patlamış, patlayacak. Ama üzerini kesmediğimiz için o göz patlayamamış oradan. Şimdi arkadaşlar hangi kalınlıktaki ağaçlara yapılabilir? Bu göz aşısı yaklaşık şu serçe parmak kalınlığındaki ağaçlardan başlar. Yani şu şekildeki, yani şu incelikteki ağaçlardan başlar arkadaşlar. Yaklaşık şu kalınlıktaki ağaçlara kadar yapılabilir. Bundan daha kalın ağaçlara yapmamak lazım. Neden? Çünkü biz bunun üzerine keseceğiz. Ee, ilk önce ilk önce şöyle üç dört parmak yukarıdan keseceğiz. Sonra bu aşı sürüp yaklaşık bir iki metreyi e, geçtikten sonra seneye de şuradan sırt kesimi yapacağız arkadaşlar. Şuradan sırt kesimi yaptıktan sonra bu ağaç burayı dolanacak ve kapatacak. Yani tek gövde olarak devam edecek buradan. Eğer bu ağaç çok kalın olursa şu şekilde, bakın şu şekilde çok kalın bir ağaca siz yongalı göz aşısı yaparsanız o da tutar. Muhtemelen o aşı da tutar. Ama bunun arkasını kestiğiniz zaman orayı dolanamaz. Onun için en fazla şu kalınlıktaki ağaçlara yapıyoruz biz e, yongalı göz aşısını. Şimdi şurada bir anacımız var. Arkadaşlar ona göz aşısı yapacağız. Bakın buradaki anaçların hepsi e, yaklaşık yirmi yirmi beş tane burada aşı var. Bakın bunların hepsi aşı arkadaşlar. Bunların hepsi farklı incirlerden aşılanmış incirler. Bunların hepsi arkadaşlar göz aşısı. Bakın şurasından da belli olur. Kadir abi gel şuraya. Bakın tam, yani tam kapatmak üzere artık. Bakın şuradan aşılanmış. Ondan sonra iki yüz senede şu kalınlığa ulaşmış. Bakın bu da göz aşısı. Yani biraz inan, yani inandırıcı gibi değil ama yani şuradan göz aşısı arkadaşlar. Bakın bu buradan göz aşısı. Bu buradan göz aşısı. Buradaki ağaçların, yani buradaki kalın ağaçların hepsi arkadaşlar göz aşısı ile çoğaltılmış ağaçlar. Şimdi, şimdi hemen aşımıza başlayalım. Bakın şöyle güzel bir gözümüz var. Şimdi şu gözü kullanacağım. Önce hemen a, a, e, şu gözün yaklaşık bir santim altından şöyle bir kesi yapıyorum arkadaşlar. Bak şöyle derince bir kesi yapıyorum. Sonra aşımıza ismini veren Aşımıza ismini veren yongayı, yani yongasıyla beraber kesiyorum bunu. Aynı gene üst tarafından da yaklaşık bir santim üst tarafından da şöyle yongasıyla beraber biraz derin bir derin bir kesi yapıyorum. Şöyle burada burada biraz dikkatli oluyorum. Hemen kayabilir. Yani şuradan çok küçük bir parça kopartabilirsiniz. Onu istemiyorum. Şöyle yavaş bir kesim yaptım. Buradan yongasıyla beraber güzel bir parça çıkardık. Bakın şu. Kullanacağımız göz bu arkadaşlar. Bakın yongasıyla beraber aldım. Aşıya ismini veren kısım şu. Yani yonga kısmı. Yani yongasıyla beraber aldım. Arkadaşlar incirde gayet başarılı bir aşı çeşidi. Hemen anacımıza gelelim. Şimdi ben bunu buradan havai köklendirmeyle çıkarabilirim. Çünkü burada çok sıkı. Onun için şurada, şurada kendime bir havai köklendirme yapabilecek bir alan bırakıyorum. Onun için aşıyı şuradan yapacağım. Bakın hemen şu parça kadar anaçtan da parça çıkaracağım arkadaşlar. Yongasıyla beraber. Yaklaş Kadir abi. Önce bakın şöyle bir kesi yapıyorum. Şöyle alta, aynı, yani aynı kalemde yaptığımız gibi. Sonra bu gözü buraya hizalayıp şöyle şu şekilde. Bak. Yani şuradan bir hiza aldım. Fazla kesmemek adına. Şöyle. Biraz daha kenardan alabilirim. Elimdeki yonga kalın çünkü. Elimdeki göz kalın. Şöyle. Bu gözü buraya oturtacağım bu şekilde. Altını biraz açabilirim. Şöyle. Elimdeki göz biraz kalın geldi. Kenarlardan bakın şurada bir bombe oluşuyor incirde. Yani şurayı düzeltebilirim. Bakıyorum biraz daha geniş gibi. Şu kenardan küçük bir parça daha alıyorum. Çünkü bu arkadaşlar bu bu göz buraya koyduğum zaman bütün kenarların örtüşmesi gerekiyor. Şöyle. Tam sanki buradan çıkmış gibi olacak. Yani bu parça falan sanki buradan çıkmış gibi olacak. Bakın. Altını da şöyle yapalım. Bakın. Yaklaş Kadir abi. Yaklaş, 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 yaklaş. Yaklaş. Netleyelim. Evet. Bakın sanki bu parça buradan çıkmış gibi arkadaşlar. Şimdi aşı bandımız var. Aşı bağımız var. Şöyle. Aşı bağımızı da gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Aşı bağını Zafer Taybaş abi üretiyor Türkiye'de. Ondan temin edebilirsiniz. Ee, Marmara Tarım. Facebook'ta Ee, Facebook'ta sayfaları var arkadaşlar. Bu aşı bağını, daha bunun kalınları da var. Kendisinden temin edebilirsiniz. Hemen burada alttan veya üstten fark etmez. Ben alttan başlıyorum. Alttan sarmaya başlıyorum. Şöyle. Burada sadece dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, gözü açıkta bırakıyoruz. Gözün haricinde diğer bütün kısımları sarıyoruz. Şöyle. Şöyle. En son kalan kısmıyla aşı bağını bağlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi burada yapmamız gereken bir husus, incir bu arkadaşlar. Ee, incirde süt akışı olur. Ee, aşırı bir süt akışı olup arkadaşlar bu gözü yakmaması için hemen şöyle anacın altlarından beş altı yerinden anacı çiziyorum. Üstten de çizebilirsiniz. Şöyle. Bakın fazla sütü buradan tahliye ediyorum. Bu işlemi yapmanız gerekiyor. Hemen ikinci bir anacımız var şurada. Hemen onun başına geçelim. İkinci bir uygulama yapalım. Dediğim gibi bakın burası çok sık. Ben bunu buradan havai köklendirmeyle alabilirim. Onun için şurada bir havai köklendirme alanı bırakıyorum. Aşıyı şuradan yapacağım. Bakın burada bir başa, e, burada bir daha önce bir deneme yapmışız. Onun bu tutmamış. Bakın bu da tutmuş. Bu da tutmuş ama patlayamamış. Bakın yapışmış. Hatta şöyle göstereyim size, gözü hafiften çizeyim. Bakın içi yeşil. Onu, bu göz buradan patlayacak arkadaşlar. on beş yirmi gün içinde patlayacak. Şu sürgünleri kopartıveriyorum şöyle. Şimdi şurada bir başarısız bir aşı denememiz var. Hemen onun altından yaklaşık şuradan. Ha, ha dediğim gibi şurada bir kendime bir havai köklendirme yapmak için bir alan bırakıyorum. Hemen kalemimi alıyorum elime. Yaptığımız gibi, önceki aşıda yaptığımız gibi hemen aşının şuradaki gözün bir santim altından derince bir kesik yapıyorum arkadaşlar. Aynı kesiği üstten de yapıyorum. Burada şöyle kalemi oynatıyorum. Kalemi bıçağı oynatıyorum. Yani birden hızlı bir kesim yapmıyorum. Çünkü daha önce başıma geldi. Buradan hızlı bir kesim yaptığım zaman istediğim parça buradan çıkmıyor. Yani küçük bir parça çıkıyor. Onun için burada yavaş yavaş şöyle bıçağı ve kalemi oynatarak bu gözü buradan çıkarıyorum. Yongasıyla beraber çıkardık. Şöyle düzleyebilirsiniz. Bakın şuralarında bir şişkinlik oluyor. Bakın şu kenarlarında bir şişkinlik oluyor arkadaşlar. Şöyle alabilirsiniz orayı. Çok az miktar. Kullanacağımız gözümüz bu.
Hemen anacımıza geliyoruz. Buradan aynı işlemi, kalemde yaptığım aynı işlemi anaçta da yapıyorum arkadaşlar. Önce altını açıyorum. Hatta bunu arkadaşlar iki çeşitte yapabilirsiniz. Bakın şöyle hem alttan hem üstten de e, yani bağlama yapabilirsiniz. Onun için şuradan hiza alırsınız. Bakın şöyle göstereyim onu. Şu şekilde koyarsınız bu gözü buraya. Şöyle üstten de şöyle bir hiza alırsınız. Üstten de burayı açarsınız bu şekilde. Bu şekilde. Sonra şu aradaki parçayı şu aradaki parçayı şöyle çıkarırsınız arkadaşlar buradan. Üste doğru da çıkarırsınız. Yani bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Diğer yaptığımız şekilde de tercih edebilirsiniz. Şimdi iki taraftan da bu gözü buraya yerleştireceğim. Şu üst kısmı biraz daha açabilirim. Şöyle. Şöyle. Yaklaş Kadir abi. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Dur abi, netleyelim. Gel. Şöyle netleyelim. Evet. Bakın sağdan, soldan, alttan, üstten çok güzel örtüştü. Şu kısım gözün üstüne gelebilir. Şunu biraz şöyle kısaltabilirim. Bakın bunun tutma garantisi diğerine göre, diğer yüzde doksan beş ise bu da yüzde doksan dokuz gibi arkadaşlar. Çünkü hem üstten baskı uyguluyor, hem, hem alttan hem üstten baskı uyguluyor. Aşı bağını alıyorum. Üstten sarmaya, alttan sarmaya başlıyorum. Bakın böyle yani gözü tutmaya da gerek kalmıyor. Çünkü üstten de kavramış oluyor. Sadece gözü orada açıkta bırakıyorum. Bu şekilde şöyle en son parçayla burada gözü bağlıyorum. En son parçayla arkadaşlar aşı bağını bağladık. Yaklaş Kadir abi. Gel abi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle gel. Şurada bir netleyelim gel. Ekrana dokunuver. Tam şeyin üzerine, gözün üzerine. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bakın gözümüz orada. Gözün üzerini kapatmadık. Ve diğer yerleri komple sardık. Şimdi arkadaşlar aşımızı yaptık. Aşımızın yaklaşık bir metre üzerinden anacımızı şu şekilde kesiyoruz. Aşıyı yaptıktan sonra. Aşıyı yaptıktan sonra ağacın, aşının yaklaşık bir metre üzerinden ağacımızı kestik. Siz bunu, e, siz bu kesimi on beş yirmi gün sonra veya bir ay sonra şu göz yapıştıktan sonra da kesebilirsiniz. Şimdi de kesebilirsiniz. Eğer e, aşıda e, çok profesyonel değilseniz şu anacın üzerini arkadaşlar şu göz yapıştıktan sonra kesin. E, bu aşı yüzde doksan tutacağı için ben yukarıdan kestim. Hemen çiziklerini atıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Bakın. Bakın süt akışı buradan başladı. Fazla sütü tahliye ediyoruz arkadaşlar. Bunun mantığı bu. Süt buradan birikebilir. Ondan sonra anaçla e, anaçla bizim gözümüzün arasına girer ve arkadaşlar kaynaşmayı engelleyebilir. Onun için fazla sütü bu şekilde tahliye etmemiz gerekiyor. Süt çıkaran anaçlarda. Ağacımızın üzerini kestik. Yaklaşık bir metre üzerinden. Arkadaşlar bu gözümüz buradan patlamaya başlayınca veyahut da hiç gözümüz patlamadı orada. Bakın bu şekilde duruyor. Şurada olduğu gibi. Bak yemyeşil duruyor. on beş yirmi gün sonra veya bir ay sonra geliyoruz. Bu aşıyı buradan kesiyoruz arkadaşlar. Ki bu göz buradan patlayabilsin. Bakın kesmezseniz patlamaz. Bunun şeyi nerede? Ee, söylediğimin kanıtı nerede? Söylediğimin kanıtı burada. Bakın aşı, göz yapışmış. Yaklaş Kadir abi. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Bakın göz burada yapışmış arkadaşlar. Bakın gözümüz yapışmış ama üzerini kesmediğimiz için biz ondan sonra aşı patlayamamış. Ne yapıyoruz? Dediğim gibi yaklaşık bir ay sonra geliyoruz. Buradan dört parmak üzerinden aşıyı kesiyoruz. Ee, şeyi yani dört parmak üzerinden geliyoruz arkadaşlar, anacı kesiyoruz. Ben onu sonbaharda yaptığım için bunu sonbaharda yaptığım için kesmedim. Çünkü e, ben bunu sürgün aşı değil arkadaşlar, e, durgun göz aşısı olmasını istiyordum. Yani sonbaharda bunu kesseydim bu kışı çıkaracak sürgünü oluşturamayacaktı. Şimdi keseceğim ben bunu. Ne yapıyorum? Hemen aşının dört beş parmak üzerinden şöyle şu şekilde bunu kesiyorum.
Bunu kesiyorum ki bu göz, bunu kestim ki arkadaşlar üzerini bu göz buradan sürebilsin. Bakın patlamış ama üzerinde ağacın bütün kuvveti üst tarafa gittiği için, üst taraftaki gözlere gittiği için buradan patlayamamış. Şimdi bu arkadaşlar çok kuvvetli bir sürgün oluşturacak buradan. on beş yirmi gün içinde bu göz buradan patlayacak. Neden dört parmak üzerinden kestim de hemen aşının üzerinden kesmedim? Bu sürgün buradan patlamaya başlayınca şuradaki aşı bağını, aşı bağını, yani şu aşı bağını arkadaşlar aşı bağı gibi bir şeyle hemen bu sürgünü bu gövdeye bağlayacağım. Çünkü bu gövdenin yani e, şu sürgünün burada kendi halinde durma şansı yok. Bu sürgün buradan çıkar bağlamazsanız yirmi beş otuz santim sonra eğilir, kırılır, düşer. E, yani rüzgarda düşer, kırılır. Onun için dört beş parmak üstten kestim. Bu sürgün buradan sürmeye başlayınca bu sürgünü anaca bağlayacağım bu şekilde. Bunun kesimlerinde dediğim gibi yaklaşık bir ay sonra geleceğim, bakacağım göz hala yeşil. Göz hala yeşilse arkadaşlar bu göz buraya yapışmış demektir. Şuradan dört parmak üzerinden keseceğim. Ee, bu gözün buradan sürmesini sağlayacağım. Bu durgun göz aşısı olduğu için ben bunu geçen sene Ekim-Kasım ayında yaptığım için kesmemiştim. Ama biz bunu erken dönemde yapıyorsak Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yapıyorsak biz bunu arkadaşlar o zaman bizim aşımız sürgün göz aşısı olur. Onun için üzerini kesiyoruz. Üzerini kesmemiz gerekir. Gözümüz buraya yapıştıktan sonra. Arkadaşlar mevsimi olmayan aşı, dört mevsim yapılabilen tek aşı, yongalı göz aşısının yapılışı bu şekilde. İnşallah ee, dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. İnşallah başarılı olmuştur. Abi teşekkür ediyorum.
Hocam biz teşekkür ederiz. Eline sağlık. Güzel bir çalışma oldu.
Allah razı olsun. Son bir kapanış yapalım seninle. Bayağıdır seni gösteremedim. Kadir abi teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Herkese sağlıklı günler, bol aşılı günler dileriz. Bizi izlemeyi, kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Yorum yapmaya.
Herkese bol aşılı günler.
Hayırlı günler.